Kapatma.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Nasıl yapıyor? Evet, merhabalar arkadaşlar.
Bugün ben Chrome oldum ve kardeşim Maru oldu.
Ben de Banu.
<sighs> Bu arada burada beni görüyorsunuz. <laughs>
Kar yağan bir toptur. Uçur.
Bu kim lan?
Bana şişek veriyor.
Kar yağdan bir arkadaşlar kar yağdan bir toptur. Uçur.
Arkadaşlar evin peşinden geliyorum bu arada.
<laughs>
Ateş açsana aç.
Açmayacağım, sana ne? Açmak istemiyorum.
Ateş benim de konuşmam lazım. Babam arıyor.
Ev nereye nereye hey? Hmm, hmm.
Arkadaşlar hangi ev olsun ya?
Nereye gelene?
Arkadaşlar Eylül'ün tipini gördünüz mü? Çok komik. Siyah. Bak bak. Elim bekler aldım. Belki hiç gelmez alırım. Kış aldım uçtum.
Hadi.
Gökyüzüne huzuru bul, bul, buldum.
Döndüm özüme.
Döndüğüne kurban olayım.
Ben duvarın içinden girdim. Çünkü daha olmadı.
Arkadaşlar bakın şimdi. Ben bu evde, yeraltı evinde çok güzel bir fikir biliyorum.
Bu da arkadaşı ya.
Şimdi buraya geliyorsunuz. Bunu suluyorsunuz. Bakın sulandı. Şuraya geçip hemen böyle kapatıyorsunuz. Ve yukarı kata gidiyorsunuz.
Aşağı. O yukarı kat.
Bakın şimdi. Bu televizyonun arkasına gidiyoruz. Burada bir sarı düğme var.
Turuncu.
<laughs> Bakın.
Ey geldim.
Hey guys.
Ne?
Alınmıyor. <laughs>
Alamıyorum.
Neyse ben de alırım. Ben alırım.
Çıkamadım.
Eylül aldı ateş.
Çıkın. Kırtım. Birisi beni çıkartsın.
Ateş. Ateş sen deli misin? Bak. Buradaki yeşil düğmeye basacağım.
Basıyorum olmuyor. Bu da arkadaşı yapma. Bassana sen.
Ben bastım.
Sensiz bassana.
Arkadaşlar bu, bunun bana şerefsiz demesine bakmayın. Wow.
Hadi.
Nerede bu? Nerede bu bıcık?
Bıcık. <laughs> Bıcık. Arkadaşlar bakın burada da o yer var.
Bıcık nerede?
Çık.
Nerede? Bıcık.
Aşağıdayım. <laughs>
Bıcık aşağıda. Bıcık.
Biri biri ben söylesene. <coughs> Lambayı kapatıp. Söyle.
Ne?
Benim olduğum yerde biri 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 ya.
Sana! Ateş sana!
<laughs> Kandos.
Hmm.
Arkadaşlar bakın arkamdan duman çıkıyor. <laughs>
Osuruyor.
Ben yatıyacaktım deli. Ya nereye?
Ve <laughs>
Nereye bıcık?
Arkadaşlar çocuğu da evde bıraktı.
Yo, geliyor benim peşimde.
Hmm, hayır.
Geliyor.
Hmm.
Arkadaşlar hokus pokus yaptım. El, a, elime bir top verdi. Hokus
Arkadaşlar bunlar kapıyı yemiş. Onların dediğine bakmayın.
pokus
Ah!
Bak bak bak.
Orada! Orada!
Ah.
Şerefsiz. Şerefsiz bak.
Ne oluyor ya orada?
Şerefsiz abi.
Kafa.
Odanın içerisine girmiş fare gibi. Fare girmiş ya. Fare girmiş ya oraya. Salak yakaladım. Kabul et. Kabul et. Kabul et.
Gelmedi ki. <laughs>
Yakaladım.
Yakalamış.
Ya gidemezsin.
Nereye?
Evet geldi. Hadi ben de ısınamadım.
<laughs>
Ama o da bok. Ya.
Dolaşıyor.
Hmm.
<laughs> Dolaşıyor.
Ya salak velet.
Oh.
Salak velet.
Dediğine bakmayın.
Kendine bak. Kendine bak.
<laughs> Nereye gidiyor?
Dı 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 dı. Aman do billo aman gabı gitti.
Ne diyor bu ya?
<laughs>
Bokta.
Ne böyle?
Amanın bokunda.
Arkadaşlar iki saattir elim acıdı.
Benim de.
Ih.
Araba ha, a, arkadaşlar ben pahalı araba alacağım.
Ben devam edeyim mi?
Arkadaşlar ben pahalı araba aldım.
Arkadaşlar ben devam edeyim mi?
Birazdan gelecek araba gelmiyor ama.
<laughs> Biraz da gel.
Şerefsiz araba. Arabama binme lan. Ya. Arkadaşlar Eylül'ü alacağım. Ya şerefsiz birisi.
Benim var ateş.
Ya benim yemem.
<laughs> Ay eksiltmiştin değil mi sen?
Pa arkadaşlar bugün biz pahalı araba aldık.
Haydi.
Geliyoruz.
Yarışıyorlar.
Eylül şart istersen şart.
<laughs>
Arkadaşlar bir şey göstereceğim onlara.
Eylül'üm, şimdi senin şuraya tıklamanı istiyorum.
Yürü lan.
Ve bu diyorum. Nerede o yarışması? Yarışmanızı istiyorum.
Bir durun, bir durun. Ben bakayım. Ama en başa gitmemiz gerekiyor.
Arkadaşlar. Evet, en başa gidin. Ben neyleri takip edeceğinizi söyleyeceğim sonra size. Oh Eylül.
<laughs> Oo arkadaşlar çok güzel drift attım.
Eylül şu tarafa, şu tarafa. Şuradan, şuradan ya geç.
Hayır, buradan başlayacağız.
Bak ateş burada bile.
İşte ben buradan böyle döneceğim.
Bak, buradan başlayacağız.
Dur ateş Eylül geliyor.
Şerefsiz ya.
Ee, ben hemen söylüyorum.
Eylül fren mi attın hey?
Eylül o kayma şeyini şimdi kapat.
Bir, iki, başla.
Ama ateş bekle bekle bekle.
Hayır. Ben diyeceğim. Ben diyeceğim. Ben diyeceğim. Ben diyeceğim.
Ne yürü Eylül sen.
Hem ateş o oradan değil.
Yok. Eylül.
Turuncuları takip edeceğiniz. Bir, iki, üç, başla! <laughs>
<laughs> Bir de kadın.
Eylül turuncu.
Hayır Bircan, bunların okların gösterdiği yere gideceğim. Ateş hızlandırdı arabayı, gördüm.
Çünkü sen de demin uzattın.
Benimki bitti. Ben ilk başta geldim. Burasıydı benim bitişim.
Hayır, daha var.
Ana buramış. Lan orası değil.
<laughs> Burası değil.
Bak bura. O
İlk başladığınız yere gideceksiniz.
İşte ben buradan drift atarak döneceğim.
başladığım yere mi? Ben girebilirim ki senin.
Ateş biraz.
Yeter. Ya ben.
İlk başladığınız yere gitmiyorsunuz.
Burada duruyorum. <laughs>
Ateş yanlış yere gitti.
Ya kazandım.
Hayır. Sen Eylül'ün olduğu yer.
Ya kazandım.
Benim olduğum yere gidecektim.
Ya.
Ben yapacak bir şey yok. Ben de karıştırdım azıcık. Şimdi ben ateşle yarışmak istiyorum arkadaşlar.
Tamam o zaman ilk bir arabayı şeye götürelim.
Evet.
İlk başladığımız yere gidiyoruz Ateş. Nereye gidiyoruz?
Durun.
<laughs>
Ateşle ben yarışacağım arkadaşlar.
Ben de. Sen, sen oynamıyorsun ki.
Sen yarışırız.
Telefon.
Telefon yok sende.
Ne?
Bir şey.
Duyanı da böyle yarışmalı yap.
Yapma. Biz ona on lira vermedik boşuna.
Oynayacağım.
Ya sarısız yapma.
Hadi bakalım.
Dur bekle.
Dur. Durun.
Ateş nerede bekliyor? Dur dur gitme.
Ateş benim şarjım beş.
Hadi.
Üç. Dur o zaman gel oraya.
Gel götürelim. Gel buraya.
Dur, dur Ateş.
Şey yapıyor.
Arkadaşlar ne oluyor?
Bak şuna. Gel yanıma otur.
Suyu çekiyor.
Ateş hayır.
Ne dedi? Bir yere gitmezse.
Ateş yanlış yere gidiyor.
Bu arada ben kazanacağım.
Ateş yanlış yerlere gitti.
O bu tarafa gitti de
Ateşe şu an geçtim arkadaşlar.
kazandım.
Bir tane ateş kazanmış gerçekten de.
Yanlış yere gitti çünkü.
Ya kazandım.
Ateş.